Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Logitech G402 mouse'una nasıl makro yüklenir onu göstereceğim. Makro, daha doğrusu Minecraft gibi, Minecraft tarzı oyunlarda çalışabiliyor. Yani çalışabiliyor dediğim, o tür oyunlarda oynayabilirsiniz. Başka oyunlarda pek işe yaramıyor. Şöyle nasıl makro yapılıyor? Hemen şu istediğiniz düğmeye, yani orta tıka bile koyabilirsiniz. Şu DPI yukarı aşağı. Ben şuna koymak istiyorum, şu düğmeye. Şuna basıyoruz. Yeni komut ata. Sizde zaten böyle görünecek. Yoksa şurada şu olacak. Bu komutu kaldır diye bir şey olacak. Onu kaldırın. Yeni komut ata diyorsunuz. Şurada çoklu tuş var. Adını girmeden yapamıyorsunuz. Yani olmuyor bu şekilde. O zaman biz click makro diyelim şuna. Tuş vuruşları var burada. Şu tuş vuruşlarına sağ klik yapıyoruz. Fare olayı ekle var. Sol düğmeye geliyorsunuz. Bunlara tıklamanız gerekmiyor yani. Üzerine geldiğinizde böyle şey olabiliyor. Sol düğme tıklaya basıyorsunuz. Tıkla. Evet, sol düğme aşağı, sol düğme yukarı diye bir şey oldu burada. Sonra evet, makromuz olmuştur şimdi. Tekrarlama seçeneklerine basılıyken yapın. Geçiş yap da yapabilirsiniz ama ben önermiyorum onu, çok lag olabiliyor. Gecikme. Bunu siz ayarlayabilirsiniz. Mesela çok istemiyorsanız 15 yapabilirsiniz ya da istiyorsanız 0 ve 1 arasında yapabilirsiniz. Ben 0 yapacağım, daha hızlı olsun diye. Click makro. Tamam. Basılıyken 0, sol düğme aşağı, sol düğme yukarı. Bunu Click Maraton'da test edeceğiz şimdi arkadaşlar. Benimkine ve makronunkine. Hemen tamama tıklayalım. Evet, şimdi makromuz, dur lan, adını yanlış girdik. Komutu düzenle. Evet. Adını doğru girin. Yani sorun olmasın. Click makro. Tamama tıklayalım. İstediğiniz ismi koyabilirsiniz bu arada. Şöyle Google'a girelim. Evet, tamam. Sonra Click Maraton. Hemen şöyle girelim. Click Maraton. Ben tıklayamıyorum çok. Hatta hiç tıklayamıyorum. Yani beceremiyorum bu konuyu. Play tuşu var. Ona ilk önce ben kendim yapayım. Nasıl yapıyorum? Çok kötü yapıyorum.
Bir de bu mouse'da olmuyor. DeathAdder'da oluyor çoğunlukla. Bende Razer Ouroboros var ama bunu kullanıyorum çünkü diğeri ele çok oturmuyor. Yakın zamanda Razer Mamba almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani Razer Mamba idare eder. Hatta çok iyi bir şey. Kablosuz olduğu için de iyi oluyor. Evet, ben çok kötü tıkladım. 0 157 yaptım. Şimdi play'e basıyoruz makro tuşumuzla ve gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde, yani 1000 klike bir saniyede yaklaşık, aynen bir saniyede ya da salisede yetişiyor yani. Çok iyi bir süre. 10.000 klike de 10 saniyede yetişiyor. Bu Minecraft oyunlarında çok işinize yarayabilir. Hunger Games'te mesela. Şöyle göstereyim. Hunger Games'e ilgili bir video çekeceğim zaten yakın zamanda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde tıklıyor makroda. Bununla ilgili videolar da gelecek. Çok bir sürü yani videolar gelecek arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinize.